Allah rızası için bir ekmek parası lütfen. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Kerem de beni bıraktı, ne hale düştüm.
Oh, alışveriş de bitti, eve gidiyoruz.
Anneciğim evde bize mısır patlatır mısın? Film izleyelim.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Tabii ki de patlatırım çocuklar, gelin hadi ha. Allah rızası için yardım edin, karnım çok aç. Vay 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 Ceren, ne hale düşmüşsün. He Aslı?
Babacım Ceren değil mi o?
Boş verin çocuklar, yürüyün biz gidelim hadi, gelin gelin.
Ama babacım annem orada kaldı.
Demek kötü durumdasın ha Ceren. Aslı gerçekten verecek misin para? Acaba ne kadar versem? Aslı yüz bin T L yeterli, sen çok zenginsin. Yok bunları vermeyeyim, şöyle yapalım o zaman, al bunu. İyi de Aslı bu beş kuruş. beş kuruşa sakız bile alamam. Sana beş kuruş bile vermemem gerekiyor aslında. Çünkü sen beş kuruş bile etmezsin.
Full arabada gaz pedal, oltayı
Bunun bedelini ödeyeceksin Aslı, bir de bana laf sokuyor.
Anneciğim nasıl laf söyledin öyle, helal olsun.
O kadın bunları çoktan hak etti. Kerem benim olacak. Bunun bedelini ödeteceğim size.
Hadi ya, şu filmin sonunu çok merak ediyorum, bitsin de uyuyalım.
Evet ya, ama bence bu adam ölecek.
Hayır ya, nasıl ölsün, o başrol.
Hadi başarabilirsin hadi. Şunlara bak. Orada benim olmam gerekiyordu, benim. Göreceksiniz siz. Kerem benim olacak. Defolup gideceksin bu evden. Aç şu kapıyı çabuk, aç şu kapıyı. Kime diyorum, aç şu kapıyı. He? Ne oluyor ya, bu saatte kim geldi?
Allah Allah, saat kaç, kim gelmiş olabilir?
Babacım ben uyuyorum galiba, çok uykum geldi.
Ben de uyuyorum, bu filmin biteceği yok.
Dur dur geldim, sabret geldim. Kime diyorum, aç şu kapıyı aç. Defol git evimizden, defol git. Ceren ne işin var burada? Bu ev Kerem'le benim, defol git evimizden. Çık evimden, çık.
Of, yine Ceren gelmiş, delirdi bu kadın iyicene.
Ceren uğraştırma beni, git şuradan. Gitmeyeceğim, defol git evimden. Gitmiyor musun? Tamam sen bilirsin. Gel bakalım buraya sen şimdi, gel gel. Yaptıkların yetmedi, bir de evime mi geliyorsun sen? Aa dur dur, vurma Aslı, vurma dur. Defol git, bir daha seni görmeyeceğim. Kerem benim olacak, benim, bekle sen. Oh be, kurtuldum manyak kadından. Çocuklar hadi yatıyoruz hadi.
Evet ya, yatalım, bu filmin biteceği yok, kalkın çocuklar kalkın.
Neyse ya, yarın izleriz devamını.
Anneciğim az önce kim geldi? Boş verin çocuklar, önemli bir değil, hadi yatın hadi.
Deli Ceren geldi, kim gelecek? İyicene kafayı yedi o kadın.
Hadi in çocuklar, iyi geceler herkese.
Anneciğim babacığım iyi geceler. Of bayağı uykum geldi ha, ben direkt yatacağım.
Aslı, gelen kişi Ceren miydi?
Evet evet, ben gereken cevap verdim ona.
İyi yapmışsın aşkım, neyse yarın konuşuruz, hadi iyi geceler.
He, sabah oldu. Kerem aşkım İyi uyuyabildin mi? Bugün çok yakışıklı görünüyorsun Kerem. Karnın aç mı aşkım? Yemek hazırlayayım mı? Evet aşkım, ben de çok açım, hadi yiyelim al. Hmm, bayağı da güzelmiş bu ekmek. Bakalım başka ne var? Aa aşkım, burada çürük elma olacaktı ama kalmamış. Ama ekmek var, biraz daha ister misin? Kusura bakma aşkım, bugün güzel yemek yapamadım sana. Ama olsun, biz birbirimizi hep seviyoruz.
Abicim yürü yürü, geç kaldık, bugün sınav vardı.
Ne sınav mı vardı? Eyvah yandık.
Hı, abicim şuraya bak.
Kerem aşkım bak kimler gelmiş. Ne oldu? Babanızı görmeye mi geldiniz?
Ne babası ya, ne diyorsun sen?
Kardeşim kaç kaç, bu kafayı yemiş.
Kerem beni seçti, sizi seçmedi.
Delirdin mi be sen, ne diyorsun?
Kerem'le aramıza giremeyeceksiniz işte, giremeyeceksiniz. Defolun gidin.
Hı, kaç abicim kaç, manyak bu kadın, kaç.
Defolun gidin, bir daha sizi buralarda görmeyeceğim. Kerem'i asla alamayacaksınız benden.
Ya deli bu kadın deli, odunu babam zannediyor, kaç abicim kaç.
Yürüyün işte, kaçarsınız öyle. Kerem aşkım geldim. Bugün ikimiz baş başa romantik bir yemeğe çıkalım diyorum. Her ne dersin? Ama tabii sen istersen.
Zengin, ben bugün fabrikaya gelemeyeceğim, haberin olsun.
Ya fakir, bütün işleri bana kilitliyorsun, ne işin var, gelsene.
Ya zengin işim var işte, Allah Allah, yarın gelirim ben.
Aa Kerem bak, arkadaşların geliyor.
Ha Ceren, o elindeki ne?
Kerem arkadaşların çok şakacı.
Ha, Ceren ne oluyor biz anlayamadık.
Fakir yavaş yavaş uzaklaş, yavaş yavaş uzaklaş.
Ya çok şakacısınız, Kerem'i tanımadınız mı? Kerem aşkım sarıl arkadaşlarına.
Oo merhaba Kerem, özlemişim seni, ne yapıyorsun?
Zengin sen de sarılacak mısın?
Ha yok yok Ceren, ben almayayım, ben daha yeni görüştüm Kerem'le, sarıldık biz onunla.
He tamam o zaman, biz Kerem'le bugün yemeğe gideceğiz, haberiniz olsun. İsterseniz eşlerinizle siz de gelin.
Ha tamam Ceren tamam, biz eşlerimize konuşalım, kesin geliriz kesin.
Kerem bak aşkım, onlar da gelecek.
Yürü fakir yürü, kaç kaç.
Zengin dur ya dur, hastaneyi falan mı arasak?
Görüşürüz zengin fakir.
Aynen aynen, ara hadi ara.
Dur dur arıyorum arıyorum.
Kadın delirmiş, bir an önce alsınlar.
Alo merhabalar, mahallemizde bir tane deli var, onu ihbar edecektim. Evet evet, elinde bir tane odun var, odunu Kerem komiser zannediyor.
Allah şifa versin, baya kötü.
Evet tamam tamam, şu an şehrin ortasında geziniyor işte. Tamam siz halledersiniz o zaman, görüşürüz.
Kerem komiserlerin eve doğru gitti, inşallah bir şey olmaz.
Zeynep kızım iyicene sil iyicene, camlar leke olmuş. Anneciğim sana yardım etmek çok eğlenceli. Dün o Ceren denilen kadın camları leke yapmış hep. Kerem gel aşkım yemeğe gidelim gel. Ha? Ne oluyor be? Bu da ne? Aa siz de mi buradasınız? Kerem'le yemeğe gidiyoruz. Anneciğim ne diyor bu kadın? Ben de anlamadım kızım. Kerem aşkım hizmetçiler işini bitirmiş, gel girelim evimize. Hizmetçiler açın kapıyı çabuk hadi. Kerem ne oluyor, elindekini ver bakalım. Çek elini pis kadın. Kerem'e bir daha sakın dokunma. Anneciğim delirmiş bu. Yok sakin ol Ceren, Sakin ol.
Aha yürü lan yürü. Deli orada deli. Deli gel buraya deli.
İşte doktorlar geldi.
Deli hakkında deliler hastanesine gitme kararı çıktı.
Kerem aşkım kurtar beni. Yaklaşmayın dedim, yaklaşmayın. Yaklaşırsanız Kerem sizi hapse atar, yürüyün.
Abo dur la deli dur, şehri başımıza mı yıkacaksın dur.
Anneciğim kurtar bizi.
Sakin ol deli, elindeki Kerem komiser değil.
Susun, yalancısınız siz.
Yahu değil diyoruz yahu değil değil. Kerem komisere benzer hali mi var onun? Aslı polis bir şeyler yap, kurtar bizi.
Çekilin çekilin, ben halledeceğim şimdi, sen görürsün şimdi Ceren. Hastaneye gitmen gerek. Al sana.
Aha bayıldı, tut Ahmet tut da götürelim şunu.
Götürün şu deliği, götürün.
Bir iki üç kaldırıyoruz, hadi götürelim şu deliyi artık şuradan.
Götürün götürün, oh be kurtulduk.
Yürü İsmail yürü gidelim hadi götürelim şu deliyi.
Anneciğim kurtulduk mu? Kurtulduk kızım, kurtulduk, hadi gir içeriye.
Çocuklar sessizlik, sınav başladı. Benim dersimde kimse kopya çekemez.
Aha arkasını döndü. Bebek Tepegöz birinci sorunun cevabı ne?
Birinci soru A kanka.
Öst ulan, kopya çekemez kimse.
Öğretmenim ne kopyası ya, kendimiz yapıyoruz.
Godzilla kanka cevapları söyle.
bir A, iki B, üç C, dört D.
Godzilla'cım siz konuşabilirsiniz yavrucaklarım, siz konuşmayın ama.
Sağ olun öğretmenim, çok kral adamsınız.
Rüzgar kanka beşinci soru C.
Sağ ol kanka, altıncı soruda D.
O kadar iyi bir öğretmenim ki kimse kopya çekemiyor, kimse.
on bir C, on iki B.
<laughs> Sınavdan yüz alacağız, yüz.
Öst ulan, kim konuştu az önce? Sen mi konuştun lan? Yoksa sen mi, yoksa sen mi? İşte böyle sessizlik.
Tinky Winky benim sınavım bitti. Başka istediğin soru var mı?
Yok kanka, hepsini yaptım, hepsini.
Sucuklar süre dolmuştur. Ver lan şu kağıdı. Artistlik yapma, kafanı kırarım ha. Sen de ver la. Öğretmenim ben, öğretmen, artistlik yapmayın bana.
Ya kimse artistlik yapmıyor ki ya, Allah Allah.
Zenginin evladı Rüzgar, senin kağıdını alıyorum evladım. Sen de ver lan kağıdını eşek herif.
Bak ya Rüzgar nasıl davranıyor, bize nasıl davranıyor. Oğlum Rüzgar'ın babası zengin, tabii davranacak.
Godzilla'cığım alıyorum evladım kağıdını.
Tabii öğretmenim, yüz bekliyorum.
Yüz mü bekliyorsun? Ben sana iki yüz veriyorum ulan. Neyse sınav bitmiştir, defolun. Çıkın dışarıya derhal, sizleri görmek dahi istemiyorum. Neyse ben de sınavları okuyayım şurada. Arda bebek tepe göz bebek askere sıfır. Rüzgar'a kaç versem hadi ona yetmiş vereyim, babası zengin onun.
Öğretmenim bize iki yüz değil mi?
Bana da iki yüz.
Diğerleri gitti değil mi? Evet evet, ikinize iki yüz veriyorum.
Arkadaşlar nasıl sınav, geçtiniz mi?
Evet ya, basitti.
Zaten acayip kopya çektik ya. Boş verin şimdi, boş verin. Üvey anneyi deliler hastanesine götürmüşler, gelin bakmaya gidelim.
Gerçekten hadi gidelim.
Oh be, hak ettiğini buldu sonunda. Yürüyün arkadaşlar gidelim hadi gelin.
Kerem aşkım bak burada kim var?
Kerem merhaba merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyi iyi teşekkürler, gel diğerleriyle tanışalım. Bak Kerem burada da Aslı var. Ama polis olan Aslı değil. Polis olan biraz manyak. Evet ben çok zekiyim.
İşte arkadaşlar deliler hastanesi burasıydı, gelin hadi.
Ulan bu üvey anne içeride mi acaba ya? Aha gördüm, orada orada.
Şşt, Ceren Ceren biz geldik, biz gel hadi. Keremcim bak kimler gelmiş. Uy, siz de mi geldiniz bebek asker bebek polis?
Evet ya, babamı görmeye geldik.
İyi iyi yavaş yavaş akıllanıyorsunuz siz.
Kanka bu kadın kafayı yemiş, ben diyeyim size.
Belliydi zaten böyle bir şey olacağı.
Biz Keremciğimle beraber bu otele geldik, tatil yapıyoruz, kudurun.
Ulan o kadar kuduruyoruz ki keşke biz de tatil yapsak. Evet ya, keşke bir de tatil yapsak.
Arkadaşlar sizce üvey anne bunları hak etti mi, yorumlarda yazın, tamam mı?
Hak etmez olur mu? Hak etti tabii, delirdi işte böyle.
Vallahi hak ettiğini buldu bence de.
Evet hak ettiğimi buldum Keremciğimle baş başayım artık.
Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bir de bildirimleri açın arkadaşlar, çok önemli.
Bir de çok güzel yorumlar atın, biz de hepinize kalp atacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.